Mehmet Fuat Köprülü. Genç bir öğrenci olan Mehmet Fuat, tarihe ve edebiyata büyük ilgi duymaktadır. Bir gün dedesinin sandığını karıştırırken eline eski bir harita geçer. Haritada gizemli bir kuruluşun başlangıç noktası işaretlenmiştir. Merakla yola koyulan Mehmet Fuat, bu yolculuğun ona yeni ufuklar açacağını hisseder. Yolculuğu sırasında mistik bir dergaha rastlar. Burada mutasavvıfların ilk izlerini taşıyan duvar yazılarını okur. Dergah ona derin bir manevi huzur verir ve düşüncelerini zenginleştirir. Haritaya göre yoluna devam ederken önüne bir kütüphane çıkar ve kütüphaneye uğrar. Kütüphanede Türk edebiyatını anlatan kalın bir kitap bulur. Sayfaları karıştırdıkça edebiyatın farklı dönemlerini ve önemli yazarlarını öğrenir. Haritanın sonraki durağında bir köy şenliğine katılır. Burada elinde sazıyla türküler söyleyen bir ozanla tanışır. Başarılı saz şairi ona halk şairlerinin dilinden yaşamı anlatır. Mehmet Fuat bu içten ve samimi anlatıma hayran kalır. Gece olduğunda ise gökyüzünde parlayan yıldızların altında evinden yanına yoldaş olması için aldığı eski el yazmasını okur. Bu yazma divan edebiyatından önemli bir eserdir. Mehmet Fuat şiirlerin zarif diline ve derin anlamlarına kapılır. Yolculuğu boyunca edebiyat üzerine yaptığı araştırmalar artar. Not defteri artık dolmuştur. Her sayfada yeni bir keşif, yeni bir bilgi vardır. Son durak olarak gittiği bir kitapçıda çok nadir bir eser bulur. Bu kitap milli edebiyat dönemini detaylıca anlatmaktadır. Mehmet Fuat, dilimizin sade ve anlaşılır kullanımının ne kadar etkileyici olabileceğini görür. Eve döndüğünde ise bu macerasını ve öğrendiklerini arkadaşlarına anlatır. Mehmet Fuat arkadaşlarıyla birlikte bir edebiyat kulübü kurar ve bu bilgiler ışığında yeni çalışmalar yaparlar. Mehmet Fuat'ın bu yolculuğu onun için sadece bir gezi değil, aynı zamanda bilginin ve kültürün keşfiyle dolu bir serüven olmuştur.